Da var bir saate.
Testo Taylan, Testo Taylan, sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ama bana ikiniz de seni seviyorum demeyin. Benim ona takıntım var.
Seni seviyorum.
Demeyin.
Demeyin.
Demeyin. Seni seviyorum demeyin, canım demeyin. Benim ona takıntım var, söylemeyin. Çünkü ben sizden çok nişanlı Rabi'yi seviyorum. Biz iki bin otuz yılında evleniyoruz. O yüzden ben sizden çok nişanlı Rabi'yi seviyorum. Evleneceğim kızla nişanlı Rabi'yi seviyorum. Yasemin Egemen'in halası torunu. Ben nişanlı Rabia.
He.
E, iki bin otuz yılında evleniyoruz. iki bin otuzda evleniyoruz.
İnşallah.
Düğünüme gelirseniz sevinirim.
Neden iki bin otuz?
Çünkü iki bin otuzda otuz yedi gün geç emekli olacağım. Nişanlı Rabia'ya otuz yedi gün geç kavuşacağım. Her işe girmediğim gün e, emekliliğim uzuyor. O yüzden. Şimdi ben Nişanlı Rabia hemen iyileşsin şey. Testo Taylan, ben Nişanlı Rabia şimdi Ahmet...
Arkadaş olarak sevsek o da olmaz.
Yok olma, o, olmaz, onu da, onu da söylemeyin, onu söylemeyin. Testo Taylan, sana bir şey söyleyeceğim. Ben Nişanlı Rabia şimdi Amerika'da hastanede tedavi görüyor. Makineye bağlı. Ağzında hava makinesi var. Seron yo tedavi görüyor. Ben de iyileşmesini bekliyorum. Doktorlar dedi ki Rabia iki bin yirmi sekizde hastanede çıkacak dedi. Ben Elif Teyzem'le kaynanamla konuştum telefonda. Ee, dedi Rabia iki bin yirmi sekizde hastanede çıkacak dedi. Yani iki bin yirmi sekizin Mayıs'ın onunda hastaneden çıkacak.
Yalnız Rabia iki bin otuzda bu halini görürse yani farklı düşünebilir.
Yok farklı düşünmez. Öyle bir şey yaparsa kendim bıçaklarım. Bana varacak. iki bin otuzda evleneceğiz.
Vallahi. Öyle bir şey deme de.
Ama ben Rabia'yı seviyorum. Testo da ben Nişanlı Rabia'ya deliler gibi aşığım, çok aşığım. Ben Nişanlı Rabia'yı hayatta bırakmam. Evleneceğim ben. Evleneceğim. Aşık oldum, evleneceğim.
Tamam ama kendini bıçak.
Bana varacak. iki bin otuzda evleneceğiz.